Merhaba arkadaşlar, Oyun Fedailerine hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Roblox. Pardon. Roblox'a başlıyoruz. Eray'la birlikteyiz. Eray hoş geldin.
Hoş bulduk Muhammed.
Arkadaşlar kasmasından dolayı özür dileriz. Şu an çok kötü programlar çalışıyor yani. Kötü dedim, çok fazla program çalışıyor. Eray şimdi bak, buradaki amacımız böyle 2-3 tane yaratık var. Seni öldürmeye çalışıyorlar. Öyle bir şey yani.
Kanka ben arabaya bindim. Kanka ben arabaya bindim.
Hadi lan bekle bekle bekle, ben de geleceğim. Gidiyor mu araba?
Ama
Sen beni de göreceğim var ya, bir kasıyor şu an.
lan
Çok kötü kasıyor.
sen neredesin lan, neredesin?
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız.
O Freddy Krueger.
Eray neredesin?
Oha öldüm.
Onlar beni daha yeni öldürmüştü. 5 dakika önce falan ben girdim. Bu Eray'ı bekliyordum. Aa geldi geldi geldi. Aa, ölmedim ölmedim ölmedim.
Jason geldi.
Daha parkur videolarda gelecek arkadaşlar. Yani. Yorumlarda düşüncelerinizi yazın.
Oha. Lan çığlık geldi ya.
Ben hala kaçıyorum.
Muhammed sen neredesin?
Buradayım.
Kanka gel. Kanka.
Bekle kanka, beni biri kovalıyor. Var ya şu an sen beni göreceksin, çok kötü kasıyor.
Nasıl neredesin? Bende de kasıyor ya.
Abi oynayamıyoruz ki. Yorumlarınızı düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Diyelim şunu oyna şunu oyna deyin, biz oynarız arkadaşlar.
Oha oha oha. Gelme lan gelme. Muhammed gel kaçak. Gel kaçalım hemen. Allah.
Diğer videolarda oyunun içinden de konuşabiliriz. Kastığı için mesela.
Kanka bu geliyor yalnız.
Kanka buradaki amaç ne ya?
Muhammed bana yardım et.
Biz ne yapacağız? Bunlardan kaçacağız mı sadece?
Bilmiyorum.
<laughs> Allah Allah. Bildiğin kaçıyoruz.
Daha önce girmedik sadece.
Korkunca girecektik. Eray'la oynuyorduk biz. O zaman şey geldi. Eray, ben ölmüştüm. En baştan doğdum. Eray da çatıya çıkalım dedi. Ben de tamam dedim. Eray önden gidiyordu. Ben arkadan yavaş yavaş geliyordum. Sonra Slenderman Eray'ın önüne çıktı falandır filandır. Sonra kapattık.
<laughs>
Gaza geldik.
Abi çok korkmuştum ama ya.
Ben arkadan geliyorum, ben görmedim. Abi sen benim bilgisayar bir göreceğim, bir kasıyor.
Aniden aniden gibi valla.
Ben sağa basıyorum, bir saat sonra gidiyor ya. Ben var ya şu an sadece dolaşıyorum. Hiçbir şey yaptığım yok.
Oğlum bu Freddy beni kovalayıp duruyor ya. Aa gitmiş.
Ben de şu an kanka.
Biz bunları öldüremiyoruz. Biz bunları öldüremiyoruz.
Herhalde bilmiyorum ki kanka. Herhalde bıçak falan var. Biz onları bulacağız. Bunları öldüreceğiz. Öyle bir şeydir ya. Biz zaten noob'uz arkadaşlar. Pro değiliz.
Gel o zaman gel.
Öyle böyle oynayışımıza bakmayın.
Abi
Noob'uz biz.
herkes geldi mi?
Oho abi ya. Arkadaşlar arada aramada kapatılabilir.
Kanka araba buldum gel.
Aha bir sürü adam geldi lan.
Araba buldum.
Adamlar geldi.
Allah. Hayır. Kanka araba buldum gel. Allah.
Kanka beni hala kovalıyor mu ya?
Jason. Jason.
Dur beni bir öldürsün.
Ana çığlık yarım. Oha. Gördün mü lan adamı?
Yo sen neredesin? Beni bir öldürsün ya.
Çığlık Jason'ı öldürdü lan.
Hadi la. Aa Jason. Jason benim yanıma da geldi. Aa öldüm.
Birbirini öldürdüler lan.
Hiç checkpoint falan da yok.
Allah hepsi toplandı geliyor. Hepsi toplandı geliyor Muhammed. Muhammed. O haritanın sonuna gel.
Neredesin?
Orada bir araba var.
Nerede nerede nerede?
Haritanın sonuna.
Bekle geliyorum.
Kaç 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 kaç.
Öf abi.
Kanka geliyorlar. Benim peşimden geliyorlar. Ben kaçıyorum.
Adam silah bulmuş.
Aha bir yer buldum.
Adam silah bulmuş. Öldürüyor.
Nerede?
Şu an benim yanımda.
Vay canına.
Kanka videodayız.
Senin onun silahı mantığa gel.
Silah yok ki bende. Ha öldüm ya. Jason öldürdü.
Kanka yanıma gel oğlum. Bunlar beni toplandı öldürmeye çalışıyor.
Kanka neredesin? Neredesin?
Allah. Burada bekliyorlar.
Oo beni Jason öldürüp duruyor ya.
Aynen. Şu an Freddy benim başımda geziyor. Ha Muhammed gördün mü beni?
Ha kanka karşımdasın. Gördüm.
Gel kanka şu Freddy'yi döveceğim ama ha. Vuruyorum olmuyor da.
Bunlardır la.
Kanka gel.
Öf.
Şu arabaya binmeye çalışalım.
Abi bu ne ya?
Aha bindim.
Birazdan videoyu bitiririz arkadaşlar. Bu kasmadan.
Vallahi bindim.
Videonun başlığı kasa kasa oynamak. Abi işe bak.
<laughs> Kanka arabaya bindim yalnız.
Biz amacı bilmiyoruz ki kanka.
Arkada bir şey mi var? Ben ondan mı gidemiyorum? Ya Freddy arabaya bin gel ya lan şuraya.
Bir dakika 2 dakika sonra videoyu bitirelim arkadaşlar ya.
Muhammed gel ben arabaya bindim.
Aa gördüm.
Şu an Freddy de binmeye çalışıyor.
Nasıl bindin? Kanka nasıl bindin?
Geldim yanına bindim. Üstüne çıktım bindim.
Ben de niye bilmiyorum. Bir de Lamborghini ha.
Allah Allah Freddy.
Bilmiyor. İn lan aşağı. İndiremiyoruz bu adamı ya.
Ha, Muhammed gel şuraya.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Kanka bu ne, ben çıkıyorum, bu ne ya?
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu ne biçim araba?
Görüşürüz. Bay bay.